Evet, selam herkese. Bu videoda FC24'teki oyuncu oluşturma menüsüne bakacağız. Yeni saçlar, yeni sakallar, olmayan yeni sakallara, kramponlara, onlara bakacağız. Bu oyuncu oluşturma ekranı yine aynı. Sadece bu doğduğu yıl neden 2024'te kalıyor, 2005'te pardon kalıyor anlamıyorum. Yani 2026'nın gelmesini bekliyordum. Hatta 2020, 2007 bile gelebilirdi ama gelmedi. Vücut, bu ekran yine aynı. Burada da ton ve renk, yani hiçbir yeni seçenek yok. Saçta birkaç tane yeni saç var. Mesela bu saç yeni. Büyük ihtimalle Volta'dan getirmişler. Başka burada kısa saçlı yeni saç olduğunu hatırlamıyorum açıkçası. Orta uzunlukta saç yine aynı hepsi. Uzun saçlarda bu yine Volta'daydı sanırım, getirmişler onu. Başka yok yeni. Aksesuarda da yok maalesef. Aynı saçlar. Sakalda hiçbir şey yok. Yani Volta'da olan sakalları, saçları niye getirmiyorlar anlamıyorum. Bunlar da aynı. Krampon çok fazla, yani detaylı bilmiyorum açıkçası. Ama var mı yeni? Bunlar yeni sanırım. Şunları bakalım. Yine krampon var bayağı. Ama işte bu da yeni bir krampon sanırım. Merak edenler için FC24'teki kramponlar böyle. Yine bayağı var aslında. Evet, oyuncu oluşturma ekranında böyleydi. Bir de Pro Clubs'ta yeni bir şey var mı ona bakalım. Ben de ilk defa bakacağım. Evet, şimdi Pro Clubs'a da bakacağız. Mesela bu Pro Clubs'ta ve oyuncu kariyerinde 2004'e düşüyor bu doğduğu yıl. Bunlar aynı kafa, bunlarda bir şey yoktur. Şimdi saç kafa aksesuarı 67 tane diyor. 9 premium. Bunlar yok mesela sanırım. Niye yok oyuncu yapımında hiç bilmiyorum. Dövmeler de yok bu arada oyuncu yapımında. Mesela bu saçlar falan yok. Ki ve daha az saç var. Onu da neden bilmiyorum. Bu da yok. Ya işte bunlar eklense ne olur, eklenmese ne olur? Niye eklemiyorlar hiç bilmiyorum. Bu mesela bu rengarenk saç da yok. Peki renk değişimi deyince hiçbir şey değişmiyor. Neden eklemiyorlar hiç bilmiyorum. Bu uzun saçlar. Bunlar da yok. Yeni mi bilmiyorum. Pro Clubs'ta çok fazla vakit geçirmemiştim. Sakal bıyık. Mesela burada isimleri bile yazıyor. Oyuncu yapımında yazmıyor ama farklı bir sakal yok. Hatta bir tane de eksik.
Bunlar yine aynıdır büyük ihtimalle. Şu dövmelere baktığımızda standart var bir tane şöyle. Sağ kol. Oyuncu yapımında bunlar daha fazla seçenekliydi. Kafa, yani Volta'dan açmanızı istiyor sanırım. O yüzden böyle dövmelerin sayısı da. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Bu oyuncu yapımı ekranı tamamıyla hayal kırıklığı tekrardan. Sonraki FC 24 videolarında görüşmek üzere. Bay bay.